Öneri üzerinde son söz Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına İzmir Milletvekili Fehmi Alpay Özalan'a aittir. Buyurun Sayın Özalan. Süreniz 3 dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, CHP grup önerisi üzerine söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle genel kurulu saygıyla selamlarım. Yüksek öğrenime devam eden öğrenciler yurtlarda günümüz gereklerine uygun modern ortamlarda huzur ve güven içerisinde ve ekonomik olarak barındırılmakta. Bunun yanında öğrencilerin sağlıklı ve dengeli beslenmeleri, sosyal, kültürel ve sportif yönden gelişmeleri için gerekli olan her türlü hizmet yerine getirilmektedir. Yeni hizmet anlayışı doğrultusunda 3-4 kişilik ahşap, mobilyalı, bazalı, içerisinde banyo, tuvalet, mini buzdolabı, yanmaz özellikli sünger yatak bulunan yurtlar hizmete sunulmaktadır. Temizlik, 7/24 güvenlik hizmeti, sıcak su imkanları, ortak ders çalışma alanları, kantin, kafeterya gibi sosyal ortamlar da bulunmaktadır. Ayrıca öğrencilerin akademik çalışmalarına ve bilimsel araştırmalarına katkı sağlamak amacıyla hızlı, güvenli, ücretsiz internet erişimi de öğrencilerimize sağlanmaktadır. Yeni yurtlar aynı zamanda engelli öğrencilerin de ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılayabilecekleri şekilde projelendirilirken, eski yurtlarda da engelli öğrencilere yönelik fiziki iyileştirmeler yapılmış ve yapılmaya devam etmektedir. 2002 yılında 77 il ve 59 ilçede toplam 190 yurtta 182.258 yatak sayısı ile hizmet verilmekteyken, değerli milletvekilleri, burası çok önemli, 16 Ocak 2019 tarihi itibariyle 81 il, 239 ilçe ve 4 adet Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dahil olmak üzere başkanlığa bağlı 781 yurtta %278'lik artışla 689.000 yatak sayısı ile hizmet verilmektedir. Yatırım programı kapsamında yer alan 205 adet proje ile 206.731 yatak kapasitesi artışı yapılarak yatak sayımız 895.731'e çıkarılacaktır. Ayrıca kurum standartlarına uygun binaları satın alma, kiralama, devir, tahsis ve bağış gibi yollarla temin edilerek yeni yurt açılması için aralıksız olarak çalışmalar sürdürülmektedir. 16 Ocak 2019 tarihi itibariyle bakanlık yurtlarında barınmak için toplam 412.217 öğrenci müracaat etmiş olup bu öğrencilerin 344.041'i yani %83.46'lık bir oranla yurtlarımıza yerleştirilmiştir.
Yurt başvuruları değerlendirilirken yurtlarda kalmak isteyen öğrenciler ile ailelerin sosyal durumları, başarı ve gelir durumları 10 kamu kurumundan araştırılarak ihtiyaç sahibi ve başarılı öğrencileri öncelikli verilmek suretiyle
Tamamlayın Sayın Özalan.
yurtlara yerleştirilmesi yapılmıştır. Bunun yanı sıra şehit ve gazi çocukları, gazi öğrenciler, lise ve denge öğrenimlerini Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yurtlarında barınarak tamamlayanlar, devlet koruması altında olan öğrenciler ile anne ve babası hayatta olmayan öğrenciler, aile ile birlikte maddi zaruret içerisinde olan ihtiyaç sahibi öğrencilerden yurt ücreti ve güvence bedeli alınmamaktadır. Bu kapsamda sosyal devlet anlayışı gereği olarak yurtlarda ücretsiz olarak barındırılmaktadırlar. CHP grup önerisini genel kurulun takdirine sunar. Hepinizi saygıyla selamlarım.
Teşekkürler Sayın Özalan. CHP Cumhuriyet Halk Partisi grubunun önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir.